Şu anda şimdi kısa bir asorumuz var. Sonra da tekrar sizinleyiz.
Çizim yapmak, tasarım çıkartmak için yeterli mi? Patili dostlarımıza çanta tasarımı nasıl yapılır? Patili dostlarımızın çantaları seyahat için uygun mu? Patili dostlarımızın çanta tasarımı hakkında merak edilen her şeyi tasarımcı Didem Çataloğlu anlatacak. Az sonra.
Didem Hanım hoş geldiniz.
Didem Hanım,
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkürler. Küçük dostlarımız için bir tasarımlar yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Peki, şimdi önümüzde 3 tane çanta var. 3 tane farklı tasarım görüyorum. Bu tasarımlar nasıl duruyor? Nasıl oluyor? Nasıl başlıyor?
Nasıl oluyor? En başta patili dostlarımızı düşünüyoruz.
Hı hı.
Onlar için daha neler yapabiliriz? Nasıl rahat ettirebiliriz? Huzurlarını nasıl sağlarız? Derken düşüncelerle bu tasarımlar piyasaya çıkıyor.
Çizgiler önce çiziyorsunuz, sonra?
Tabii önce hayal ediyorum. Hani neler yapabilirim?
Hı hı.
Rahatlıkları nasıl kullanabilir? Neler olabilir diye düşünürken tabii kaleme dökülüyor. Daha sonra da üretime giriyor. Gösterebilirim ufak ufak.
Çizim çıkartmak yeterli değil ama.
Hayal et.
Hayal etmekten başlıyor.
Hayal etmek tabii ki hangi kumaştan, hangi şeylerden değil mi?
Tabii. İvana Hanım çok iyi bilir.
Şeyde, ne olacak, nasıl olacak, nasıl
Tasarımcı olduğunuz için.
<laughs> Tabii önce hayal, hayal.
taşınacak? Mantı da çok önemli.
Tabii ki ne olursa olsun hayalleri kaleme dökmek de kolay.
Tabii.
Ama reale dökmek daha zor. O doku taşıyabilecek mi?
Tabii. Somatize etmek.
Tabii ki hayal, kalemdeki çizimdekini istediğim dokularla destekleyebilecek miyim? Ya da rahat sunum verebilecek miyim? Hepsi çok önemli şeyler.
Nereden ilham geldi? Böyle bir...
Yani şöyle söyleyeyim Ahmet Bey, herhalde 2004'ten beri tabii 17 yıldır stilistim zaten ben.
Ha, çok güzel.
Ha, ne güzel.
Ama 7 yıldır kendi firmama hayvan çantaları tasarlıyorum.
Peki, ilk tasarıma bakabilir miyiz?
İlk şunu gösterebilirim.
Farklı farklı bir görelim.
Ya açılımları var, şöyle mi göstereyim, nasıl yapayım
Şimdi burada,
Uygundur.
bilemedim.
tabii ki gösterebilirsiniz.
Orası uygundur.
Şimdi burada ne önem verdiniz mesela bu
Ekranlarda görülüyor şu an.
Şimdi ne?
çantaya?
Kullanım açısından baktığımız zaman gayet şık, kaliteli.
Hı hı. Evet. İsterseniz ayakta kalkabilirsiniz.
Ben kalkayım mı şöyle bir, evet.
En az da boyunu şeyini görelim.
Evet, tabii şöyle göstereyim mi? Uygun mu?
Aynen. Çok güzel.
Şu şekilde.
Evet.
Tamam, biz çok şıkız, taşıdık, getirdik ama devamı var.
Tabii.
Bir yere gittik, rahat etmesini istiyoruz ve hemen açıyoruz.
Hı hı.
Dinlence alanımız.
Hı. İçindeki yumuşak bir dokusu var.
Tabii doku. Derken hadi diyoruz daha da devam edelim.
Hı hı.
Sadece dinlenmesin. Hatta ve hatta rahat rahat uyusun.
Ha, gayet yani şey gibi olmuş.
Evet, yatak.
Yatak gibi oldu.
Diyoruz ki hani oldu, bir ıslandı, minik bir şeyler oldu.
Hı hı.
Hemen çıkartıyoruz. Yıkıyoruz.
Değiştiriyoruz.
Ve tamamen suya dayanıklı malzeme siliyoruz.
Hı hı.
Mis gibi kokuyor. Ve tekrar yıkadığımız peluşu yerleştiriyoruz. Evet, seyahate gideceğiz. Hemen Çantamızı zarf haline getiriyoruz. Bavulumuza koyuyoruz ve gidiyoruz.
Çok pratik. Hakikaten çok pratik.
Çok pratik.
Evet.
Şey de gayet güzel de ve kullanışlı.
Ergonomik.
Yani ben mesela bir tasarımdan ilk baktığım zaman da tabii şık da ziyade pratik olması gerekiyor.
İstiyoruz. Evet.
Yani iş yaraması gerekiyor.
Kullanışlı olması, fonksiyonel olması.
Tabii.
Bir de şu var tabii ki, onları biz istiyoruz ama bebeklerimizin isteği de rahat olmak.
Tabii.
Yumuşak bir dokuda olması, ısıya ve hava alınımına uygun olması çantaların ve diğer modeller de aynı şekilde hepsinin içerisi açılıyor, çıkıyor, dinlence alanı haline geliyor.
Hı hı.
Peluşları yıkanıyor hijyen açısından. Mikrofiber zaten kullanılıyor malzemeler. Tabii ki onların rahatlığı, <laughs> ben yavaş yavaş, şöyle minik minik gideyim yavaştan.
İkinci de görebilir miyiz?
Bu modelimiz de tamamen seyahate, havaalanına, daha doğrusu kabine girebilecek ölçülerde üretildi.
Hı hı. Hı hı.
Kabine ölçü. Tabii biz markamızı kapatıyoruz.
Evet.
Çok şık duruyor aslında ama şu an böyle.
Gördüm ben kuliste.
Siz gördünüz, evet.
Çok da güzel.
Yine aynı şekilde içerisindeki peluş da çıkıyor.
Hı hı.
Petimiz, peluş petimiz yıkanıyor ve içerisindeki doku tamamen yine siliniyor. Kabine alınma özelliği var bu ölçünün de. Bu daha küçük.
Fermuarlı böyle işte daha küçük.
Bu daha küçük bir model, evet, ama şık.
Evet. Kaç kilo?
5-6 kiloya kadar çok rahat alıyor.
5-6 kilo alıyor.
Zaten ölçüleri, birimleri belli yazıyor bütün bilgilerimiz.
Evet.
Bu modelimizin adı Kapsül.
Kapsülü model.
Bu modelimizin adı Different.
Different.
Bir de bizim vintage'imiz var.
Ya bu vintage'ine çok hoşuma gitti.
Mehşet.
Yani benim bu favori diyebilirim.
<laughs> Kullanıyorum günlük ben.
Yani zaten yani şey böyle normal çanta olarak da kullanabilir.
Evet, hemen ben alıştım, hemen onu da alıyorum. Hemen vintage'imi de size göstereyim. Göründüğü gibi gayet şık.
Hı hı.
Çift taraflı hava alıyor. Bir onun dışında tabii ki açılıyor.
Şimdi renklerinde nasıl?
Renklerimiz var. Ben şu an bu renkleri getirdim.
Tamam. Ne renkler var?
Bordo var, siyah var, model de var, sırt modeli de var.
Bordo var. Siyah var.
Şimdi çok olur diye onları getiremedim.
Hı hı.
Yine aynı şekilde içerisindeki peluş çıkıyor.
Hı hı.
Tamamen yıkanıyor. İçerisindeki doku siliniyor çantanın. Tamamen de çıkabiliyor kapak.
Rahatça kullanıyor. Ha bu da gidiyor.
Yani dinlence olarak, kutu olarak da kullanabiliyor. Şu şekilde.
Çok şık, çok şık.
İçerisi peluş çıkıyor. Tabii daha başka modellerimiz de var. Ya bu hayvan çantalarını bir son 3-4 yıldır sardım diyebilirim. Hani şeyler yapmam gerekiyor.
Sadece çantaları tasarlıyorsunuz, başka bir şey yok değil mi?
Stilistim 17 yıldır.
Ya patileri yani şey dostlarımız için kıyafetler düşündünüz mü hiç?
Yok, hayır. Sadece onların dinlence alanları,
Sadece
Dinlence.
rahat etme, yaşam uygunluğu kullanırken yaşam içerisinde giysilerini hiç düşünmüyorum. Açıkçası.
Yani.
Peki bu tasarımlarından seyahat için yani başka ne düşündünüz mesela? Tabii ki sadece rahat ve şık olmakta değil de yani kumaşlara mesela hangi kumaşlar kullanıyorsunuz?
Deri kullanıyorum, dokuyu.
Deri.
Çünkü dokuyu çok önemsiyorum ben. Çok yumuşak malzemeleri çok uzun süre kullanamıyorlar.
Hı hı.
Yıkanırken ya da bebeklerimizin birazcık yaramazlıklarından dolayı çok çabuk yıpranıyorlar. Ama çok uzun vadeli, daha sağlıklı, daha kaliteli olması için ben şu an deri kullanıyorum.
İşte bu ömürü nedir?
Ömürü yani kullanımına bağlı. Yaramazlık yapmazsa bir ömür.
<laughs> Ömür boyu diyorsunuz.
<laughs> Uzun süre, çok ciddi anlamda söylüyorum.
Garantisi var mı acaba?
Tabii ki var garantisi. Gerçekten uzun kullanılıyor. Çünkü ben kendim de kullanıyorum İvan Hanım bunu sadece bebek için değil.
Evet.
Bizim kalemlerimiz, kıvır zıvırlarımız çoktur.
Evet.
Bu çantayı sormayın bilirsiniz.
Dosyalar, notlar.
Bu şekilde ben mesela vintage'ı çok severek kullanıyorum.
Gayet şık.
Hı hı, kullanabiliyorum bunu da. Zaten sadece bebekler için değil, normal kullanım için de alanlar oluyor. Sırt çantası modellerimiz var. Onları da motosiklet kullananlar çok tercih ediyor.
Tercih ediyor.
Hı hı.
Onun dışında şimdi bir tane daha gelecek. Şimdi ismini söylemeyeyim, çok az kaldı. O da yakında gelecek zaten. Çünkü kolay olmuyor.
Sürpriz var.
Yani tamam hayal ettim, kaleme döktüm. Onun bir süreci var. Üretim süreci var. Hadi numuneyi ürettim. Tescil süreci var. Çünkü tescilsiz hiçbir ürün kullanmıyorum.
Evet.
Hepsi Türk Patent Kurumu tarafından tescilli ürünlerimin. Markam da öyle. O şekilde çalışıyorum ben. Onun da bir süreci var zaten. 6 ay onu beklemek durumunda kalıyorum tescil sürecini. Anca böyle yılda bir tasarım çıkabiliyor profesyonel anlamda.
Bunun bir eğitimi var mı tasarımın?
Tabii. Ya şöyle söyleyeyim, bana sorarsanız tasarımın eğitimi olmaz.
Hı hı.
Evet, stilist eğitimi olur, çizim eğitimi olur, teknik eğitim olur.
Hı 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 hı.
Ama hayal gücünü kimseye yükleyebileceğimizi düşünemiyorum. Aurayı açabiliriz, yön gösterebiliriz.
Hı hı.
Ama mümkün değil ki yükleyebilmek. Kişinin tamamen içerisindeki renkleri, hisleriyle hareket edebileceği bir durumdur bence tasarım.
Üç boyutlu dünyası.
Evet.
Bambaşka bir şey çünkü.
Hayali ve gerçeğe yani gerçeğe şey yapmak en önemli bir şey.
Başka bir şey.
Hayalinde gerçek olsun.
Evet, onun eğitimi olduğunu o yüzden düşünmüyorum. Tabii ki çizimin, stilistliğin, ne bileyim birçok tekniğin var eğitimi ama hayal gücüne eğitim vermek, kişi kendi eğitebilir hayal gücünü diye düşünüyorum.
Tabii tabii. Peki başka ne düşünüyorsunuz tasarımla ilgili?
Şu an bu şekilde gidiyorum.
Yeni bir şeylerden modeller, farklı şeyler, daha büyük boylar belki patilerimiz için.
Var, var. Şimdi yeni bir model gelecek. Sana yılbaşına çok uygun bir ton olacak. Kırmızı ve siyah olacak o. Ondan sonra da daha bir tekerleklere ufak ufak yönelmek istiyorum. Çünkü çok talep var. Yani biz modelleri çok
Evet.
Tabii bu hafif hayvanlar için herhalde değil mi?
beğeniyoruz ama bebeklerimiz büyük. Evet, bebeklerimiz büyük diyorlar.
Evet.
Niçin tekerlekler yok? Çok
Yani
Bebeklerimiz diyor.
istiyorlar.
şey de var yani.
Ben hayvan kelimesini kullanayım hocam, bebeklerimiz diyor.
Ama diyemiyorum.
Evet.
<laughs> Doğru.
Mesela yurt dışında yani biraz büyük boylarında şeyde posetler var ve şeyde
<laughs> Diyemiyorum. Pusetler var.
Çekçekler, pusetler, aynen o şekilde.
Tekerli çekçekler aynen. Onlar da çok şık. Mesela burada çok görmedim yani Türkiye'de.
İlk
Çok fazla kullanmıyorlar.
defa zaten çanta tasarımı Türkiye'de, ayıptır söylemesi,
Hı hı.
Ödül de aldınız herhalde.
ben yaptım.
Bir ödül aldınız zannediyorum.
Ödülümüz de var, evet, ödül de aldık.
Gördüm. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Tabii ki yükseleceğiz gitgide, modeller açısından yükseleceğiz. Mühim olan doğru hizmeti verebilmek.
Ama güzel bir şey çünkü bebeklerimiz.
<laughs> Bebeklerim
<laughs> Yani herhalde akvaryum balık besleme kuştan sonra artık çok yaygın. Yani kedi ve köpek besleyici çok çok yaygın.
var tabii, kedi köpek çok. Rahat olmalarını istiyoruz.
Yaygınlaştı.
Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, plastik kutular bir de hiç böyle şık durmuyor. Biz giyiniyoruz, işimize gidiyoruz. Bebeğimizi de yanımızda şık bir şekilde götürmek istiyoruz.
Tabii hem de onu da giydiriyorsun hem de şeyde kıyafetinin de şeyinde kadar, tokalara kadar, çantaya kadar her şey şık olması gerekiyor.
Tabii. Olması gerekiyor. Bize uyması gerekiyor açıkçası. O yüzden hani daha iyi, daha güzel olacağını düşünüyorum bunlarla. Şu tekerlekleri de ufak ufak yavaş yavaş devreye sokarsak bir süre içerisinde onlar da yakına gelecek zaten.
Süper, harika.
Güzel.
Teşekkür ediyoruz o zaman.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, güzel bilgi sunumunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Aynen öyle. Yeni bir tasarımla tekrar bekliyoruz stüdyonuzda.
Çok teşekkür ediyorum.